Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Kırk kırık, küp kırıkının da kulpu kırık kara küp.
Keşkekçinin keşkeklenmiş keşkek kepçesi.
O pikap, şu pikap, bu pikap.
Aksaray'da akar çeşme, Aksaraylar ıslanır. Yağmur yağarsa raylar ıslanır. Yağmur yağarsa sıraylar ıslanır.
Bizde bize biz derler, sizde bize ne derler?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu sana kim dedi? Diyen dedi. 17 yağlı böreği kim yedi?
Bu ekşi eski ekşi.
Doktor gelir tık tık, elinde ibrik. Biz bu ilaçtan bıktık tıka tıka tık. Kasa kasa pırasa, İsa pırasa arasa, ne kasada var pırasa, ne ise pırasa arasa.
Az kas, uz kas, boyunca kas.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Gel bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leyleğin başı bitli.
Yaprağın üstünde bir tıltıl. Yaprağı yer kıtır kıtır. Yaprağı yeme pis hain tıltıl.
Bir atı takı takan, altı ata takı takar, yedi ata takı takar, altı ata şaşı bakar.
Gül gibi bülbül dili gibi. Gece penceredeki benekli kedi tenceresindeki eti yedi. Getir dök küpü, getir küpü dök küpü. Karşıda kuru kavak, kara kuru kavak, karardı kuru kavak, sarardı kara kavak. Gül bülbüle, bülbül güle, yar olmadı gitti. Öğretmenim sizi çok seviyorum.
Başla.
Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, o çocuğun suçu yok. Kızı kızıma, bin tepeme, hadi gidelim Ayşe teyzeye.